Arkadaşlar merhaba. Ee, bu örneği anlatacağım size şimdi. Ee, ben bunu başladım. yirmi beş ilmekle başladım arkadaşlar. üç ve üçün katları olacak. Bir fazla. yirmi dört artı bir şeklinde düşündüm. İki renkten ve iki sıradan oluşuyor örneğin kuruluşu. Ee, güzel bir model oldu. Anlatalım. bir, iki, üç, dördüncü ilmeğimizi şu alttan arkadan çıkartıyoruz. Bir üst sıradakinden de ilmeğimizi alıyoruz. İçinden geçiriyoruz. bir, iki, üç. Dördüncü ilmek alttan, içinden, hatta bir üst sıradakinden bu şekilde. bir, iki, üç, alttan dördüncü ilmeğin alt sırasından ama arkaya geçiyor. Bu şekilde. bir, üç, dört. Gördüğünüz gibi devam. Geri gelirken aynı şekilde ilmeklerimizi çeke çeke geliyoruz. İkinci sırada bir detayımız yok. Düz ilerliyoruz. Bunu erkek bebeklerinizde, e, süveterlerde, yeleklerde, hırkalarda kullanabilirsiniz.
Rengini pembe kullanıp sarı kullanıp hem kız hem erkek bebek için sarı da kullanabilirsiniz. Bize genelde soruyorlar ortak renk olsun. Ve sarı daha uygun geliyor bize. Sarıyı öneriyoruz. Şöyle beyaza geçerken son ikiden alıyorum. Bu şekilde bunu sıktırıyorum. Şimdi bir ilmeğimi aldım. Tekrar örneği kuracağız. Buradan alttan aldım. Buradan da çıkarttım. Tamamdır. Dördüncüye geldim tekrar. Alttan arkadan bir, iki, üç, dört. Burada yanlış oldu. üç, dört. Beyazın kurulumu. Bir üst sırayı da örelim. İkinci sıralar düz örgü. Bu şekilde burayı çift aldım. Devam ediyorum. Bir sırada da tekrar gösterelim kurulumu.
Şimdi buradan tekrar geçirdim. Bunu sıkılaştırdım. Buradan iki, üç, dördüncü. Bir üst sıradan aldım, çıktım. bir, iki, üç, dört. Bir üst sıradan al, çık. Ortada gördüğünüz gibi üç ilmek var. Dördüncü ilmeğimiz örneğin olduğu yerler. Son ilmeğimiz. Burada bitirelim. Gördüğünüz gibi çok güzel bir örnek oldu. Her yerde kullanabilirsiniz bunu. Battaniye yapabilirsiniz. Bebek hırkası, yeleği. Size kalmış. Kolay gelsin.